Burası Davutlar Sahili, Kuşadası. Mart ve Nisan yağmurlarından dolayı tabii bir de serin hava, yine kumsal çayırları oluşmuş. Çiçekli kumsal çayırları. Burası sahil. Hemen arkasında deniz var. Harika bir görüntü. Böyle pembe, sarı çiçekler. Şu anda daha çok pembeler ağır basıyor. Yalnız çok geçmez, çevre ahalisi bu görüntüden rahatsız olur ve belediyeye şikayet ederek sürdürtürler. Çünkü bu çevrede tek tipçi BetonLobisi çok güçlü. Bu otların arasında yılan olur, çiyan olur diye şikayet ederler.